Elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve ne'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille lehu ve men yudlil fela hadiye lehu. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. Usikum bitaqvallah ve ta'atih. İnnallaha ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerim. E'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kutile ashabul uhdudin nâri zâtil vekûdu iz hum aleyhâ qu'udun ve hum alâ mâ yef'alûne bil mu'minîne şuhûd. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: İnnen nâse izâ ra'av zâlimen felem ye'huzû alâ yedeyhi ev şekâ en en ya'amehumullahu bi'ikâbin minhu. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem cemaat-i Müslümin, bu haftaki hutbemizin mevzuu Gazze, insanlığın onur sınavı hakkında olacaktır. Muhterem Müslümanlar, hayat rehberimiz Kur'an-ı Kerim'de hikmet ve ibret dolu nice kıssalar vardır. Bunlardan biri de Ashab-ı Uhdud'dur. Hutbeme başlarken okuduğum ayeti kerimelerde bu zalim topluluk bizlere şöyle anlatılmaktadır. Kahrolsun alev alev yanan ateş çukurlarını hazırlayan Ashab-ı Uhdud. Aziz, Hamid, göklerin ve yerin maliki olan Allah'a inanmıyorlar diye müminlere ağır işkenceler uyguladılar. Ama Allah her şeye şahittir. Mümin erkeklere ve mümin kadınlara işkence edip de sonra tevbe etmeyenler var ya, işte onları yakıcı cehennem azabı beklemektedir. Aziz müminler, bugün Ashab-ı Uhdud'u Siyonist zalimlerdir. Bugünün Ashab-ı Uhdud'u Siyonist zalimlerdir. Gözü dönmüş bu caniler Gazze'de kadın, çocuk, yaşlı demeden insanlık tarihinin en acımasız katliamını gerçekleştirmektedirler. Tüm dünyaya meydan okuyarak kardeşlerimizi bir lokma ekmeğe, bir damla suya muhtaç bırakarak ölüme terk, terk etmektedirler. Onları ya teslim olmaya ya da vatanlarını terk etmeye zorlamaktadırlar. Ancak unutulmamalıdır ki zalimler plan kursa da Allah onların planlarını yerle yeksan edendir. İşgalciler haritalar çizse de takdir yalnızca Allah'a aittir.
Kıymetli Müslümanlar, geçmişten günümüze müminler birçok kez zulme maruz kalmıştır. Nice peygamber ve onlara inananlar zalimler tarafından muhasara altına alınmışlar, işkence görmüşlerdir. Bugün de Gazze'de bir avuç mümin Siyonist zalimlere ve onları destekleyen bütün şer odaklarına karşı imanla, sabırla ve onurla direnmektedir. Nitekim ayeti kerime gayet açıktır. Nice az topluluklar Allah'ın izniyle çok kalabalık topluluklara galip gelmiştir. Allah sabredenlerle beraberdir. Evet, tarih şahittir ki Kabil, Kabiller kaybetmiş, Habiller kazanmıştır. Nemrutlar kaybetmiş, İbrahimler kazanmıştır. Firavunlar kaybetmiş, Musalar kazanmıştır. Ebu Cehiller, Ebu Lehebler kaybetmiş, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve onun ümmeti kazanmıştır. Bugün de inşallah Gazze'li kardeşlerimiz kazanacak, zalimler ve onlara destek olanlar mutlaka kaybedeceklerdir. İnne batuşa rabbike leşedid. Şüphesiz Rabbinin yakalaması çok şiddetlidir. Ayeti gereğince bu caniler tıpkı Ad, Semud, Lut ve helak olan diğer kavimler gibi yerle bir olacaklardır. Allah'ın, meleklerin, insanların, canlı cansız bütün mahlukatın laneti onların üzerinedir. Rabbimizin vaadi haktır. قُلْ لِلَّذ۪ينَ كَفَرُوا سَتُغْلَبُونَ وَتُحْشَرُونَ اِلَى جَهَنَّمَ وَبِئْسَ الْمِهَادُ. Kafirlere de ki yakında mağlup olacaksınız ve cehenneme sürüleceksiniz. Orası ne kötü bir yerdir. Değerli müminler, Gazze bugün sadece Müslümanlar için değil, tüm insanlık için bir imtihan yeridir. Gazze insanlığın onur sınavıdır. Dolayısıyla dini, ırkı ve rengi ne olursa olsun herkesin bu zulme engel olması, dünyamızı huzur ve barış yurdu haline getirmek için çalışması gerekmektedir. Yoksa dünyada hiç kimse güvende olmayacak, olamayacaktır. Hutbeme başlarken okuduğum hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, insanlar zalimin zulmünü görür de ona engel olmazsa Allah'ın onları genel bir azaba uğratması kaçınılmazdır buyurulmaktadır. Muhterem Müslümanlar, aziz milletimiz tarih boyunca zalimin karşısında mazlumun yanında durmayı bir hedef bilmiş, bir şeref bilmiş, nerede bir mazlum, nerede bir gözyaşı varsa oraya rahmetini, merhametini ve yardımını ulaştırmıştır. Elhamdülillah. Bugün de milletimiz tek yumruk, yek vücut olarak muazzam bir birlik ve beraberlik içerisinde başta Gazze olmak üzere yeryüzündeki bütün mazlumların yarasını sarmak için tüm imkanlarını seferber etmektedir. Dünyada zulüm ve haksızlığın had safhaya çıktığı böyle bir ortamda bize düşen Cenab-ı Hakk'ın Düşmanlarınıza karşı gücünüz yettiği kadar hazırlık yapın, kuvvet hazırlayın ayetini şiar edinerek ilim, bilim, teknoloji, maddi ve manevi her alanda daha güçlü olmaktır. Birbirimize kenetlenmek, vahdeti kuşanmak, her türlü tefrikadan uzak durmaktır. Bıkmadan, usanmadan Rabbimizin, Allah'ın rahmetinden ümidi kesmeyin emrinden hareketle kardeşlerimize verdiğimiz desteğimizi ve dualarımızı artırmaktır. Ancak sadece dua ve yardım, yardım yetmez. Zalimin, zalimin ekonomisini besleyen ürünlere boykot etmek de imanımızın ve insanlığımızın gereğidir. Çünkü alışveriş tercihi sadece ticari değil, vicdani ve ahlaki bir duruştur. Unutmayalım ki yeryüzünde onurlu ve vicdan sahibi insanlar sayesinde zalimler mutlaka bozguna uğrayacak, inananlar mutlaka galip gelecektir. Aziz müminler, son yılların en kurak yaz mevsimini geçiriyoruz. Lütfen ormanlık alanlarda ateş yakmayalım. Çöp, cam şişe ve benzeri maddeler, maddeleri ormanlara ve yol kenarlarına atmayalım. Küçük bir ihmal binlerce dönüm ormanı ve birçok canlıyı yok ediyor. Yangınlarla mücadele ederken kahramanlarımız şehit oluyor. Bu vesile ile iki gün önce orman yangınlarını söndürmek için canla başla çalışırken şehadet makamına ulaşan kardeşlerimize Cenab-ı Hak'tan rahmet, yaralılara acil şifalar, yakınlarına ve aziz milletimize sabır ve başsağlığı diliyorum. Yüce Rabbim vatanımızı, milletimizi ve ümmet-i Muhammed'i her türlü bela ve musibetten muhafaza eylesin. Kâle aleyhissalatu vesselam, "Ettâibu minez-zenbi kemen lâ zenbe leh. Estağfirullahal azîme ve etûbü ileyh ve es'elullaha li ve lekumut tevfîk.